Bakara yüz doksan üç Kırık Meal. Ve qatilu ve harbedin, savaşın kiminle, hüm onlarla, ne zamana kadar, hatta la tekune olmayınca ya kalmayıncaya kadar ne fitnetün bir fitne, yani bir şirk kalmayıp Müslümanlık yerleşinceye kadar daha ve yekune ve oluncaya kadar ne eddinu din kim için? Lillahi, Allah için. Yani din sırf Allah Celle Celaluhu için olup ondan başkasına ibadet edilmeyinceye kadar onlarla harbedin. Fe inin tahav, eğer onlar nihayet verirlerse, yani sizin onlarla harbetmenizden sonra şirkten vazgeçerlerse, fela udvane, artık husumet, düşmanlık yoktur. İlla ala zalimin, ancak zalimler üzerine, yani düşmanlık ancak zalimlere yapılır. Bunlar ise şirkten vazgeçtiklerinde zalim olmaktan kurtulmuşlardır. Binaenaleyh artık onlara karşı düşmanlık yapmayın. Ve qatiluhum hatta la tekune fitnatu ve yekune dinu lillahi fe in intahu fela udvane illa ala zalimin. Ve bir fitne, bir küfür, bir zulüm ve isyan kalmayıp din, ibadet ve taat yalnız Allah için oluncaya kadar onlar müşriklerle, onlarla, müşriklerle muharebeye devam edin, savaşmaya devam edin. Dini, İslam'ı yaymaya ve yükseltmeye çalışın. Eğer onlar şirk ve isyana son verirlerse artık onlara düşmanlık etmeyin. Çünkü husumet, düşmanlık ancak zalimler üzerinedir.